Evet. <clears throat> İkinci kısmımızda da bir çay bardağı, bir çay yudumlayıp başlayalım. Ve dünyada kartellerin, para babalarının ana kaynakları tek tek tespit edildi. Bu esasında dünyaca kabaca bir şey. Öyle yok teknolojik ürün çıkarttım bilmem ne, onları geçin. Dünyada temel olarak parayı elinde tutan kartellerin dayanağı uyuşturucu ve tefeciliktir. Başka hiçbir kaynak bu kadar hızlı kumar, uyuşturucu, tefecilik, içki, bunlar bu kadar hızlı hiçbir şekilde el değiştiremez para. Ve şu anda birinci kısmı biten planların ikinci kısmını hızla uygulamaya koydular. Birinci kısım neydi? Dünyada önlenebilir bir virüs ortaya çıkartıp dünya nüfusunun ilk aşamada deneme amaçlı, yani proterya veya işte ne bileyim giriş, görsel diyelim 100 milyon insana bir virüsün bulaştırılıp 5 milyon insanın da bu işten ölümle sonlandırılması, hayatlarının sonlandırılması amacı insanoğluna uygulandı. Burada amaç şuydu. Toplumun verimsiz kısımları dedikleri, kendilerince verimsiz kısım dedikleri 60 yaş ve üstü çok verimli çalışamayan ama bunun yanında topluma kazandırdıkları, onların hesaplarınca, asla bu benim katıldığım bir görüş değil. Topluma kazandırdıkları, topluma kaybettirdiklerinden daha az olan insan güruhunu yeryüzünden elemeye çalıştılar. Ve 60 yaş ve üstü insanları çok kolay bertaraf edebilecek veya hızlı bir şekilde ölüme sürükleyebilecek hastalığı dünyada aktif hale getirdiler. Bu biraz da kontrolden çıktı tabii ki. Ve gerçekten de bakın İngiltere'de şöyle diyor adam. Yani bu böyle acımasız bir şey. Aynı ifadeyi Trump da kullanmıştı. İşte 1 nokta küsür milyar dolar senelik yaşlı bakım masrafından kurtulduk. Bu çok acımasız bir kavram. Çünkü gelecekte bizim de yaşlanacağımızı düşündükçe insanlardaki vicdani melekelerin ne kadar azaldığını ve insanların anne babasına karşı ne kadar acımasız davranabileceğini gördük. Bir takım bilgisayar oyunları tedarik ettiler ve piyasaya sürdüler. Bu bilgisayar oyunlarında esasında birkaç yıllık gelecekte, yakın gelecekte olabilecek oyunları gösterdiler. İnsanların gerçekten diğer insanlardan farklı olabilmesini sağlayacak şeyin, tarihte adlarının bir şekilde iyi ya da kötü kazınmasını sağlayacak şeyin acımasız cinayetler, seri cinayetler olduğunu insanlara ikna ettiler. Ya ol ya öl kavramıyla gencecik, belki de suç işlemeye asla cesareti olmayan insanları bir şekilde efsunlayarak veya hipnoz ederek en yakınlarındaki insanları öldürtmeye başladılar. Bunu da çok net olarak dünya emperyalizminin sahipleri Amerika'dan veya Siyonizmin etkin olmadığı bir ülkeden çıkartarak güya kendilerinin bu işle alakası yokmuş gibi göstererek esasında bundan sonra bir 10-15 yıllık süreç içerisinde yaşayacağımız şeyleri bize Squid Game adlı oyunda gösterdiler. Basit çocukların bile çok rahatlıkla oynayabileceği oyunlarla ölümleri hızlandırmanın ve bunu basit bir bilgisayar kazası olarak göstermenin yolunu seçtiler. Bu şekilde sırf bilgisayardaki karakterini öldürdü diye arkadaşlarını öldüren çocuklar, oyununa karıştı diye anne babasına kurşun yağdıran çocuklar, efendim oyunda kaybetti diye babaannesini öldüren çocuk. Yani bir çeşit Rus ruleti oynuyorlar ve bu Rus ruletinde oyunun esası şu. Şimdi 5-6 tane akıl baliğ ergen çocuk bir araya geliyor ve ortaya en sevdikleri insanların hayatlarını koyarak oyun oynuyorlar. Biri diyor ki bu oyunu kaybedersen Rus ruleti gibi babaanneni öldürmek zorundasın. Efendim örnek. Veya biri diyor ki işte bu oyunu kaybedersen kardeşini, küçük kardeşini öldürmek zorundasın. Bunu bilerek oyuna giriyorlar. Bu Squid Game bir parçası ve bu Rus ruletini kaybeden insanın O bilgisayar aleminde itibarını kaybetmemesi için o cinayeti gerçekleştirmesi lazım. Eğer bu cinayeti gerçekleştiremezse, bakın bu cinayeti gerçekleştiremezse kendini intihar etmesi gerekiyor. Bu çünkü bu oyunu başarısızlıkla sonuçlandırmış oluyor. Ve biz buna hala basit çocuksal şeyler olarak bakıyoruz. Hayır. Dünyayı hipnoz ederek kontrol altına almaya çalışan pis, iğrenç insanların bunlar planladıkları basit olmayan oyunlar. Squid Game'de ilk aşamada neydi? Bakın Squid Game'i yorumlayalım. İlk aşamada neydi? O yaşlı insan hiçbir kurala uymuyor. Çocuk gibi. Ve sistem onu affediyor. Sistem onu affediyor. Dönüyor, bakıyor, kafayı çeviriyor. Sistemin onu affetmesinin tek bir yolu var. Çocuk olması. Ve suç yoğunluğunu veya suç kartellerini çocuklu yaşlara kaydırma planlarını hızla uygulamaya geçtiler. Yani 14-15 yaşındaki bir çocuğun işlediği cinayetin çok fazla toplumda bir karşılığı olmayacağını ve toplumda çok fazla bir infial uyandırmayacağını biliyorlar. İşte çocuktur yapar anlayışı ve maalesef onu hızla toplumun ritüeller arasına sokmaya başladılar. İkinci bir aşama kadın cinayetleri. Kadın erkek eşitliğinden yola çıkarak o Squid Game'de gördünüz, kadınların öncelikle insanların para için her birbirlerini öldürebilecekleri ve kadınların kazanmak için bedenlerinin kirletilmesine izin verecekleri mesajı subliminal olarak verilmiş. Eğer bir kadın başarısızlığa doğru gidiyor ise önüne çıkan her türlü engeli her türlü hileyle hurdayla aşabileceği izlenimi verilmeye çalışılmış. Ve oyunun kötü karakterlerinin %70'i %80'i bilgisayar oyunlarının kadınlardan oluşuyor. Kadınlara karşı kin, nefret duyguları çokça ön plana çıkartılmış oyunlarda ve kadınların kesinlikle oyunun en zayıf halkası olduğu düşüncesi, ideası zihinlerde yerleştirilmeye çalışılıyor. Son dönemde Türkiye'de de gördüğümüz gibi hiç suçu olmayan bir evladımızı Ceren gibi veya işte son dönemde vefat eden o çocuğumuzun ismini, gencecik mimarımızın ismini kusura bakmayın, Başak'tı herhalde, hatırlayamadım. Burada şey şu, verilen imaj, subliminal olarak verilen mesaj, zayıfların yaşama hakları yoktur. Onun için ve bu yaşama haklarını ellerinden alan kişinin de özellikle toplumdaki simgesel olarak efendim sosyoekonomik olarak üst düzeye yakın veya üst düzeydeki insanların çocukları olmasına özen gösteriliyor. Annesini parça parça eden hemşire kız gibi. Samuray kılıcıyla sırf zayıf diye oyundaki kafasınca oyundaki zayıf karakter olduğu olarak gördüğü bir kızı öldürerek kendine prestij sağlayacağını düşünen bir psikopat tiplemesi. Bunların hepsi Squid Game'de tek tek ortaya atılıyor. Ortaya dökülüyor ve izlenmesi sağlanıyor ve sempatik gösteriliyor. Özellikle kırmızı güvenliğin kırmızı kişilerce sağlanması. Kırmızı biliyorsunuz cezada da adaleti temsil eder. Yani orada özellikle kırmızı rengin kullanılmış olması esasında gayrimeşru bir hakkaniyet ve adaletin sağlanması olarak karşımızda özetlenebilir. Evet, çok güzel bir konuşma. Üçüncü kısma geçiyoruz ve dinleyin. Çok da önemli. Belki hayatınızda büyük değişiklikler olacak bir konuşma.